Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, biz uzun zamandır yokuz.
Yok, dört ay.
Dört ay oldu.
Evet. O.
<laughs>
Şimdi biz bir konuya açıklık getirmek istedik. Biz <laughs> şaka ya, evet, beş yaştan altı yaşa geçtik falan.
Bayağı büyüdük. Şaka. <laughs> Dört ay.
Ee, şöyle bir şey var ki biz şimdi artık daha böyle aktif bir şekilde video çekeceğiz.
Yazın geldi çünkü. Okullar kapandı.
Çünkü ya evet, biz okullar vardı, işte sınav haftasına denk geldi, ne bileyim bir şey oldu. O yüzden tam alışamadık. İki videomuz var daha henüz. Ve biz videolar çektik aslında. Ben Bersu'ya attım, Bersu atamadı, bir şey oldu, sorun oldu. Bir evet falan.
Saklama alanı doldu.
O yüzden tam bir akıcılık yapamadık. Ama bugün
Ama yarın arkadaşlar video çekiyoruz ve havuzun açıldığı günler çok güzel challenge'lar gelecek.
evet biz artık biz artık böyle yeni videolar, akışkan bir şekilde video yapacağız.
Çok güzel videolar sizleri bekliyor.
Her hafta e, bir, bir ya da iki videomuz olacak diye düşünüyorum ben. Böyle bu videoyu şu an atıyoruz. Bunun ardından bir video gelebilir. Belki de yarın da gelebilir. Çünkü yarın bir video çekeceğiz. Çekimimiz var. Ve bir hafta içe, bu hafta içerisinde bir havuz vlogumuz da var. Yani çok fazla videomuz olacak bu ay, bu.
Bu üç ay boyunca.
Evet. üç ay sonrasında da eğer fazla abone
Bir tüyo vermek istiyorum. Sadece bir tane videonun nasıl olacağını söylemek istiyorum.
söyle.
Bir e, vlog olacak arkadaşlar. E, havuzların, havuzumuzun ilk açılacağı gün bir vlog çekeceğiz ve çok saracak.
Yani asla bir vlog gibi olmayacak diyeyim size. Ee, ve ayrıyetinden de şöyle bir şey var ki biz e, sizin istediğiniz bir şey olursa eğer ki atıyorum ben şu videom olursa işte sarar daha çok falan istediğiniz bir çekmemizi istediğiniz bir video olursa eğer yorumlara yazmayı e, unutmayın.
Yorumlara yazın.
Biz yorumlara okuyoruz.
Arkadaşlar biz havuz havuz konuşmayı unuttum. <laughs> Havuzda çekeceğimiz videoların içinde challenge'lar olacak ya. O challenge'lar, challenge'lardan bir tanesini söylemek istiyorum.
Ne? Ne? Ha tamam söyle.
Şarkının devamını getiremezsen havuza düşeceksin.
Belki bütün tüyoları verdiği için teşekkür ediyoruz. <laughs>
Daha çok şey olduğu için yani bir şey olmaz.
Bence de yani biz bu üç ay boyunca çok güzel videolar çekeceğiz ve Allah Allah'ın alakalı <laughs> İnşallah e, takipçilerimiz artar diye düşünüyorum.
<laughs>
Şu an kırk herhalde var. kırk mı?
kırk üç.
kırk iki, kırk, kırk civarları işte.
kırk üç. Arkadaşlar bizim hedefimiz şu anlık yüz.
Evet, şu anlık yüz.
Bizi yüz yapman, yapmanız gerekiyor.
<laughs> Ee, buradan size çok öpüyorum. Bu konuşma bu kadardı. Konuşma bu kadardı.
Özür videomuz bu kadardı arkadaşlar.
Sizleri çok çok öpüyorum. Yorumlara video şeyleri yazmayı unutmayın.
<laughs> Kanala abone olmayı unutmayın.
Unutmayın ve like atmayı unutmayın.
Unutmayın. Sizleri çok seviyorum.
E, istediğiniz bir video şeyi de varsa yazın yorumlara.
Bye bye.